Günaydın. Shine Effect.
Hmm.
Günaydın.
Hmm.
<laughs> Yukarı bak.
Hmm.
Günaydın.
Ay.
Oğlum.
Kanka çok güzel. Rüya çok güzeldi.
Ne gördün?
Kız.
Kız mı? Anlat biraz.
Kanka böyle bir tane A V M'deydik.
Evet.
Şimdi o çalışandı, tamam mı?
Hı hı.
Biz de sen biz bizim grup falan da çalışan ama nasıl çalışanlar biliyor musun? Yarışmacılar çalışan, yarışmacı hazırlıyor. Böyle ilginç bir ortam.
Hı. Tamam.
Kızın da spora hiç böyle ilgisi yok ama çok beğeniyor falan. Soyunuk moyunuk geziyoruz. Konsept öyle. Çok iyiydi. Güzel şeyler oldu. Çok detaya girmiyor.
Eyvallah olsun. Hikmet'i uyandıralım. Lan Hikmet müzik falan dinliyordu. Uyandım acaba? Hikmet. Ne oldu oğlum? He.
Ne be?
<laughs> Günaydın.
Günaydın arkadaşlar.
Hadi kalk.
Kalkacağım.
Ne yapıyorsun?
Hocam prep yapıyoruz. altı tane yumurta. yüz seksen gram pirinç çünkü diyetteyim. yüz gram çilek, iki yüz de olur fark etmez. Ama ben yüz istiyorum. Bu da yarım avokado. on gram protein tozu. Ama neden on gram? Çünkü bir ölçeğin üçte ikisini buraya kullanıyorum. Üçte birini pardon.
Tarttın mı?
Şu an tartıyorum işte.
Tarttın mı? Tamam.
Üçte birini buraya kullanıyorum. Diğer üçte birini de pardon diğer üçte ikisini de pilava koyacağım.
Vay.
Ama pilavın tek öğününe koyacağım. Günlük zaten iki öğün protein tozu ölçek hakkım var. Birini böyle kullanıyorum. İşte diğerini de idmandan sonra Coco Pops'la kullanıyorum. Merak edin.
Afiyet olsun.
Coco Pops hakkım var. Biraz ilginç bir program sistemi ama üstünde yarayan bir program sistemi.
No, avokadoya mı attın protein tozunu?
Avokado attım. Bunu çilekle karıştıracağım.
İğrençsin.
Buyur kardeşim çilek. Yes.
Ne atıyorsun? Kime attın?
Bir tane, bir tane takipçim var da onunla konuşuyoruz arada Instagram'dan. Ki Demir Çıtak.
Takipçilerine samimi misin? Samimi misin? Samimi misin? Misin? Arasını
<laughs> Bazılarıyla samimiyim.
Ben hepsiyle çok samimiyim. Yakından işlem.
Demir senin öğünün nerede amına?
Video mu video da mıydı oğlum?
Ee, benim önüm burada.
İlk öğün yedin mi?
Ben yok yemedim daha, kahve içtim sadece.
Niye hiç yemedin? Ka- duşa gireceksin kardeşim.
Ben
Sen öğünlerini yemeden mi duşa giriyorsun?
Evet, dün yedin hamburgerleri anlat.
evet. Evet, dün yediğin hamburgerler nasıldı?
Dün yediğim hamburgere adedimi oldukça doldurduğunu düşünüyorum.
Sen yarışma hazırlığında değil misin? Neden hamburger yedin?
Koçum çit yazdı.
Ne kadar yazdı?
Cheat yazmadı, yap dedi.
Evet.
Ne kadar verdi?
Ee, onu biz koçumla aramda hallettik.
Ha, anladım.
Aynen.
Demek ki biraz kaçamak yapılmış.
Yapıldı.
Fazladan.
Ama yani bunun eksiye düşürdüğüne inanmıyorum. Çünkü idmanda görürsün bugün bu arada. Bu arada bugün video çekeceğiz değil mi idmanı sen de?
Ha. Evet.
Batuhan abi çekecek mi?
Bilmiyorum, belki çekerim dedi.
Ha, o zaman herkes görür yani gözleriyle.
Senin bir formuna bakalım, bundan sonra gösterme zaten.
Formu aç lan.
Bence de.
Yarrağım.
Açlıktan ölüyorum.
Gelmiyorum amına koyayım ha?
Gelmiyor mu? Gelmiyor mu?
Gelmiyorum kardeşim. Ben evde pankek yiyeceğim.
Sen de gelmezsen ben intihar edeceğim ama. Yani bu çocuk gerçekten paranoyak olmaya başladı. Çözemiyorum artık. Ya Hikmet. <laughs> Mutfağı, mutfağı, mutfağı işgal etmiş.
Ne yapıyor?
Ne yiyorsun? Gösterebilir misin izleyicilerimize?
<laughs> Adam çikolata sosu yiyor.
Yok lan karadut özü.
Ha. <laughs>
Biz de diyet prep, hemen benim önlerimi gösterir misin?
Off season kardeşim, o yüzden.
Aynen.
Benim önlerimi gösterir misin? Burada marulum var. Burada tavuk pilavım var sadece.
Pankek kes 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 kes.
Ve burada Coco Pops.
Dur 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 dur. On numara.
Krep gibi oldu ama.
Coco Pops abi. Bir şey diyeyim mi bak? Yemin ederim anamını sikerim. Yemin ederim anamını sikerim. Hadi biz içeri geçelim.
De.
Peki buradan Hikmet onu gösterir misin?
De Demir mu diyecektin?
Hikmet onu oğlum, Hikmet aldı bunları.
Ben sipariş ettim lan.
Tamam.
Şey, soyunma odasında Göktuğ abi yanında, değil mi?
Ha.
Şu ne dedi? Göktuğ abinin pipisini elledi.
Lan. Nasıl yani? Hikmet doğru mu bu?
Ne?
Göktuğ senin büllüğü mü elledi?
Ya siktir git, yalandır amına koyayım. Öyle bir şey imkansız.
Evet beyler. Ne yapıyoruz?
Maltepe Plaza'ya gidiyoruz.
Şu. Ne atacağız bugün?
Senin, senin acilen ön kafanı düzeltmen lazım.
Olsun var. Kimle, kimle idman atacağız?
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun. Başlığa yazarım da neyse. Ne?
Botan, Botan Demirtaş ile idman. Biz bugün ne yapacağız şimdi?
İtiş.
Yarışma mı yoksa herkes yetişip mi girecek?
İtiş yapacağız. P R M R alırız.
P R denemeli.
Aynen. Elis abla otuzlarla dumbbell press yapacakmış.
Sen kaç tane yapacaksın?
Ben kırklarla yapacağım. Max kırk var. İyi hadi orada
İşte
Ben de
görüşürüz.
biz de kızlarla gireriz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Yeah.
Merhaba abi. Nasılsın?
Selam brom. Her zaman sen benim kanala konuktun. Bugün ben senin kanala konuğum.
Aynen bugün ben seni aldım. Elis abla da yanımda geldi.
Ama Demir, Demir,
Nasılsın abla?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi ben de.
Demir'in bir hatası var. Vlog başlatmadım. Sabah çektin, iki dakika çektin ama.
başlattı. Ben uyurken başlattı.
İnsan bir anlatır. Günlük yaşantını anlatırsın yani, değil mi?
Ama çok güzeldi bizim <laughs> başlangıç. Ben yine güldüm.
Sabah güzeldi. Sen yoktun, sen seni çekmedim hiç.
Ben, ben rüyamı anlattım, öyle başladım.
Oğlum beni uyandırdın ya sabah.
Sen sonra gittin oğlum, seni çekmedim. Neyse abi bugün planımız ne?
Bugün bir itiş antrenmanı yapacağız. üç dört gün önceden bunu planladık zaten. Ee, itiş antrenmanında belki güç denemeleri olur.
Ay küçük bir P R M R alırız.
Küçük P R. Getirdim mi o dalgayı?
Getirdim dalgayı.
Değişik bir şey var. Ekipman. Onu da kullanacağız. Bugün yüz seksen bench dener miyiz?
Hepimiz deneriz.
Deneriz, deneriz, valla deneriz.
Deneriz.
Bugün yüz seksen bench deneyeceğiz. yüz kırkla max yaparız.
Yarak, sen bok denersin orada.
yüzle max yaparız. Bugün
He?
Yaparım ki.
böyle hem antrenman yapacağız,
He, doğru.
Görürsün bugün.
hem gücümüzü deneyeceğiz, takılacağız.
Tamam lan hadi nesine?
Ufak challenge'lar.
Hadi nesine? Nesine? Yemeğine, tamam mı?
Tamam lan yemeğini.
Bak, ısmarlayacaksın.
Tamam ısmarlayacağım.
Tamam mı?
İddia ne?
Sen bence de
İddia ne?
Ama ben yemeyeceğim.
antrenmanda güzel.
Ee, sen yemeyeceksin, ben sana para vereceğim.
Neyine iddiaya girdiniz?
Tamam sen de bana kahve alacaksın.
Tamam, kahve alırım.
Tamam.
Neyin, ne için girdiniz?
Küçük iddialar.
yüz seksen beş diyette yüz seksen beş yaparsa tamam mı?
Yaparım. Ama o dalgayla.
Ha? Tamam, o daha iyi yapamazsın da neyse.
<laughs> Yaparım.
Tamam.
Bu çocuk diyette ya.
O zaman idmanda görüşürüz.
Yaparım demeyecek.
Ben Şahinciyim valla.
İdmanda görüşürüz.
Yap.
Buralara müzik koyalım. Mekana geldik.
Bir söyleyeceğim, ben P R...
<laughs> Çok çok kaliteli bir çekim.
Başladım.
İlk bir takalım. Dur başlama.
Gir.
Oğlum bir boş varlaştırayım
Başladın mı?
Başla kayıt.
Şimdi şu an başladık. Emanet. Hikmet emanet nerede?
Hikmet dalga nerede?
Hikmet, Hikmet.
Hikmet'in dalgası var.
Hikmet'in bir tane dalgası var. Nerede o da? Ver. Bak.
Ver ben giriyorum.
He? Dur oğlum ben ısınacağım.
Oğlum.
Çek. Başladın mı?
Evet.
Tamam. Şimdi Hikmet'in dalgasını aldık. Dal Hikmet'in dalga şimdi gerçek.
Hikmet'in dalgası diyor da.
Isınma setlerine başlıyoruz. Çekilirsen ben gireyim.
Ha sese mi gireceksin?
Isınma setlerinden.
Isınma yüz kilo.
Bence giremeyecek.
Girebilir mi?
Taktiği bilmiyor. Bak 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 titremeye başladı. Bak. Bak. Kaldık. Oo, bırak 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 yapma yapma.
Tamam ben de gireyim. Ben de gireyim.
Bu ısınma mı? Çık ısınma gel.
Bir ısınma ver ben de gireyim.
Al. Bekle.
Ben de bir girseydim.
Kardeşim sen de gir. Hemen gösteriyoruz. Dur oğlum ben gireyim, girmeden.
Ama geç geniş tutamıyorum ki.
Demir siz orada yapın, biz burada yapalım.
Tamam.
Tamam ben giriyorum.
yüz seksen tek yap. Sonra yavaş yavaş düşürüp set atalım. Bench boşa gitmesin. Ama düşürerek gideriz.
Kaç kilo giriyorsun?
Şu an yüz kırk bir tekrar atacağız. P R denediğimiz için. Bugün yüz seksen deneyeceğiz. Ondan sonra yüz altmışta bir tekrar atacağız. Sonra yüz seksende sonra piramit düşeceğiz. O da set olacak. Bugün P R denediğimiz için, laga luga yaptığımız için birazcık piramit.
Evet. Ee, evet şimdi desteksiz bir şekilde yüz kırk kilo ısınma amaçlı atıyorum. Lan çok mu gözüküyor?
Aferin Demir.
<laughs> Destekli bir şekilde, desteksiz bir şekilde.
Destek yok. Bir saniye.
Aynen destek yok şu an. Sıfır destek.
Bu bazı hileci kızlar gibi oldu.
Lan desteksiz daha kolay atıyorum, böyle bir şey olabilir mi? <laughs>
Ben onu
Sıra Şahin'de.
Ben geçen gördüm. Sırada Yağız deneyecek. Haydi oğlum.
bir alırken alırken beraber alalım.
Sağ sağ.
Zal ya.
Tamam.
Uzak dur.
Hadi.
Easy. Al. Yeah.
Çok çok negatif yaptım.
Diyettir, sıkıntı yok. Diyet, diyet. Diyetten.
Ama ama yüz...
Ellemedim hiç.
<laughs>
Dalgayla beraber ben yirmi kilo eklediğini düşünmüyorum dalganın.
Evet, sırada Demir deneyecek.
Vurma.
yüz altmış kilo. Gelir mi?
Gelir. Beraber alalım sonra sal.
Böyle mi alayım böyle mi alayım?
Haydi oğlum.
Ulan.
Gel gel. Bekle.
Yapar bu ayı ya.
Bekle.
O ne?
Sal bana. Yes.
Adamsın be.
Kanka beş tane daha yapalım.
<laughs> Hadi beş tane daha yapar. <laughs>
Attım lan. Yarım burada attım amına koyayım.
Adamsın.
Sıra bende.
Şimdi sıra Batuhan abi de.
Demir.
He?
Bas. Hadi.
Şimdi herkes yüz seksen attı, ben denemedim bile. Çünkü yüz altmışı claimledim.
Denemedi. <laughs> O yüzden yüz kırk set gireceğim. Şimdi ben yüz kırk lira istediğimi çıkaramadım.
Abi.
O yüzden e, artık yüzde mecbur.
Bari ona...
Durun durun. Yeni bir challenge yüzle max.
Abi ben bunu yüz yaptıktan sonra <laughs>
Bana artık ver. Şu an ver.
Tamam. yirmi yapamazsan senden de yemek ısmarlarım.
Yok öyle bir şey yok. Ben yirmi yapamıyorum zaten.
Bir şey söyleyeyim mi? on dört yapamaz.
Bence de yapamaz. Çünkü ben on beş yaptım. on beş.
on dört şu an yapamaz.
Aa, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bence on bile yapamaz.
on bile, on bile yapamaz diyor.
Ya ben bilmiyorum.
Bence iddiaya girin. on bile yapamaz diyor.
Çiğ köftesine.
Param yok oğlum, yarın yatacak.
Tamam yarın alırsın.
Tamam yarın alırım ben.
Tamam.
Çiğ köftesine.
Girdik. O, onun üstü umarım yaparım. Normal şartlarda yapabilmem lazım. Ama normal şartlar değil.
Haydi Demir, çok konuşma bas. Hadi on.
Yapamaz. Bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ben bu adamı tanıyorum oğlum. on bir. <laughs> Bak. on dört yapamaz dedim, kaçta kalacak? Ben bile tanımıyorum. Çok iyi. Aferin. Aferin aferin. Küçük canavar.
O kadar ağırlığın
<laughs>
on altı.
üstüne, o kadar ağırlığın üstüne.
Helal olsun.
Ya.
Tebrik et.
yüz seksen atamamış olabiliriz.
Bükemediğin eli öp.
İki tane, iki tane, iki tane, iki tane çiğ köfte.
Bükemediğin eli öpeceksin.
Eyvallah tamam anlaştık.
Ayranı da yanına.
Oy tamam.
Şalgam,
Kaç aç?
on numara.
şalgam da içebilirsin.
Kaç açacağım?
Şalgam tamam.
Şalgam da içebilirsin.
Eyvallah eyvallah.
Sen her şeyin üstüne.
Şimdi yeni bir iddia. Hikmet diyor ki on altının üstünde yaparsam çiğ köfte ısmarlamıyorum.
Aynen. Videoda bahsettim az önce kaldırdım dayı falan.
Bakalım göreceğiz.
Yüksek çiğ köfte.
Bahsettim aynen.
Tamam.
Bakalım Hikmet'e.
Sıra Hikmet'te.
Lan çiğ köftemiz gitti ya.
on dokuz.
Hadi yirmi.
yirmi.
Adamsın.
Haydi komiko.
<laughs> Komik.
<laughs> Kalsın kalsın bırak.
<laughs>
Kaldır lan. Gözlerim acıyor.
Bata öbür tarafa git.
Ay gözlerim. Lan gözlerim.
<laughs> İyi kötü ya.
Şimdi Elis abla otuz otuz dumbbell press atacak.
Çek. Sen bunu reels yaparsın.
Çekilsene.
O çok zor.
Nasıl ya? Abla nasıl?
Ezik. Ezik.
Neden böyle oldu?
Yukarıda verelim mi abla?
Ha?
Yukarıda verelim direkt tak tak yap.
Direkt elle verelim mi?
Yok. Yok ya, o zaman hiç kaldıramam. Çık şey al. Bir, iki, üç. Bileğimi tutamıyorum.
Yok ya. Yok abla. Senden olmaz.
Ezik fit.
Ezik bit.
Bunu başka zaman yapacağım, tamam mı? Şu an sırası değil.
Evet, şimdi presler bitti. Sıkıştırıyoruz. Göğsü bitireceğiz. Ee, bu hareketi yaparken küçük bir şey söyleyeyim. Az önce yan tarafta bir tane adam yani göğsünü her açıda sıkıştırdı. Gerçekten böyle şeyler yapmayın. Bir açıda sıkıştırın. Kimsenin o kadar kütlesi yok. Bir hareket yeter. Aferin Demir. Hikmet de orada.
Nasıl?
Yani fena değil. Yine
Manyak çıkıyor bu arada.
güzel çıkıyor.
Aynen.
Nasıl şimdi? Çok iyi çıkıyor lan.
Bomba. Onu çekmeyi unuttum.
Bir daha söyle.
Bundan önce shoulder press yaptık. Çekmeyi unuttum onu. E, o yüzden şimdi laterali çekiyorum.
Ağır giremediğin için mi çekmeyi unuttun?
Olabilir.
Aferin Demir, çok güzel çıkıyor. Çok güzel çıkıyor. Hikmet gel.
Biz çekeriz, siz geçsenize. Video niye çekiyorsun?
Gelsin herkes.
Video eklesin.
Gel gel.
Video çekiyor ya.
Tam bir videoya şey yapın.
İşte bir sağıma geç ya birader ya.
Aa dürttün oğlum dur ya.
Tam bu video içinde.
Evet.
Evet arkadaşlar, antrenmanı bitirdik. Çok yorulduk. Çıkışta bir sürü arkadaş gelmişti. Onlarla fotoğraf falan çekildik. Manyak oldu ya.
Onu bana atsana, koyarım onu. O açacaksın abi.
Belli olmaz kardeşim. Atarsın bir bana bir şeyler.
Bakarız abi. Hikmet. Video bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Görüşürüz.
Herkese bol şans.
Ensesi, ensesi kalın mı yapıyor, ne yapıyor?
Şimdi verebilirsin abi parayı. Eyvallah abi.